Dışarıda içecek Hayat.
Kart var mı sizde böyle daire?
Hayat gelmiyor ki Yusuf'a gelmiyor bana geliyor.
Bazı öyle yapıyorlar bazıları
Anne bana da gelmiyor ama bana da bana birazcık hayat geliyor ama hiç gelmiyor bana.
Yok mu? Yok. Pardon kart falan.
Herkese hiç gelmiyor.
Onlarla da yapılıyor.
Melike'ye gelmiyor, Süleyma'ya gelmiyor, Azmi'ye gelmiyor.
Al bu kartı.
Oho, daha herkese gelmez. Yapamam.
Bana ver.
Hadi getir o zaman hadi. Abla kartını keserek getir. Of.
Yusuf bebeği yakalayabilir
Silikonda ben de.
Geri ver arkadaşına camdan.
miyim?
Anne. İneceğim aşağı bak silikonlu şey yapacağız. Çiçek tacı.
Çiçek kötü değil.
Rum. Evet taçtan çiçek yapacağız. Sen yapacak mısın? Geleceğim mi? Kıs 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 kıs.
Ben mi? Ben çiçek toplamaya gidiyorum.
At. Hadi yakalayamam. Yakalayacağım. Hep bir şey yakala. Atmaz.
Al hadi.
Atmayacaksın ki.
Atmayacağım. Bunu nasıl tutuyorum? İpinden.
İpinden. Bizde de öyle var, sizde de. Hiç fark etmez.
Biz, bizde
Kıs kıs kıs. Ben parfüm sıkıyorum.
bizde asıl Cicciobello var.
Kıs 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 siz. Bu Jojo Bella daha iyi.
Evet Cicciobello daha iyi. Hem böyle al.
İş yaşa. Ben arkadaşımdan öğrendim. Çocuğa vera, çocuğa vera.
Evet.
Çocuğa vera, çocuğa vera.
Böyle bir şey değil mi? Bizim evde böyle bir şey vardı. Ay gibi böyle büyük bir gözleri vardı.
Çocuk.
Böyle.
Yarasa mı? Yarasa mı diyor bu odasında?
Bir de uyurken
Oyuncak bebek söylüyor.
Oyuncu.
bir de böyle bir tane
Ne? Kız.
Yusuf bir de ben uyurken böyle abimle böyle bir kıskanç bana kızan bir bir şey vardı böyle gözleri böyle böyle saçları, saçları böyle gözleri kulakları çok uzun tam tam dünyadan çıkıyor.
Konuşma. Aşağı ineceğim. Yapıyorum şimdi. Yusuf bir baksana. Bak.
Ağzı böyle tam dünyadan çıkıyor. Bacakları çok uzun tam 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 karıncaların evine geliyor. İki bac bu bacağı da daha da uzun. Kolları böyle böyle
Bilmiyorsan aşağı ben o zaman konuşmayacağım.
böyle böyle yuvarlanıyor.
Hayır konuşmayacağım.
Kıvır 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 gidiyor böyle. Böyle böyle
Vallahi öyle deme ıslı deme kalp krizi geçiririm.
böyle değil böyle.
Yerde para Bayılırım.
Upuzun aynı yılan gibi.
Ablam değilsin sen benim.
Ağzı da ağzı da böyle ağzı da aynı kaplan gibi.
Niye çok kötü ya tırnak çiçek mi?
Ablam geldi.
Ne? O tırnaklar ne? Ben size parfüm sıkıyorum. Kıs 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 kıs.
Ya! Ben Galatasaray'ın hayvanı kaplandır.
Wow.
Sen de mi Galatasaraylısın?
Sen
Ben Galatasaraylıyım. Alın çocuklar.
bana göre yaptın mı? Benim kafam büyük.
Yusuf aşağı yok gerçek.
Böyle bana büyük kes. Bu bana gelir. Bu hayır bunu bana gel. Al. Bir tane de büyük. Ay periye benziyor bence. Ama ama
Ama bunu süslememiz lazım.
Hayır. Neyle süs- süsleyeceğim?
Çiçekle.
çiçekli.
Çiçeği nereden bulacağım?
Bizim orada var bir sürü var.
Ama onları koparamazsınız ki kızarlar size.
Yok onlar kopar. Bize izin etmiyorlar bana. Ama buna izin vermezler çünkü tanıdığı kişileri kızıyorum. Bana bak.
Bizim zaten bir sürü çiçeğimiz var balkonda değil mi Buğsem?
Evet.
Evet ama ama ben yapıştıracağım onları.
Buğsem.
Bana da izin.